Devam ediyoruz. Kimi seçtim? Baykuş efendim. Seni seçiyorum. Ne yapacağım ki? Aa, abi sana bir şey diyeceğim. Yumurtanın, ay baykuşun arkasında bir yumurta var.
Ne? Ne diyorsun Allah aşkına?
Yemin edeyim. <laughs> Ne oldu ablacığım ya? Boş şey. Hadi şimdi biz gidelim makyaj yapmaya anne. Tamam. Aa, anne nereye geldik biz anne? Aa, üstüme ne olmuş? Tuana senin üstüne ne olmuş? Anne senin üstüne ne olmuş? Aa, Yusuf abi neredesin? Abla senin burada ne işin var? Ben evin sahibiyim. Hemen çıkın. Ben gidiyorum neyse. Ben videonun başında durmayayım. Ya, Yusuf abi neredesin?
Oğlum ağacın üstündeyim oğlum.
Tuana. Tamam abi. Bekle geliyorum ben.
Hayır vallahi uğraşmayın ha. Hadi ben gittim. Kaç kaç koş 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 koş. Ne var oğlum?
Arkadaşlar Tuana'yı gören var mı? Tuana'yı ben bir türlü göremedim de. Ana.
Ay.
Kokarca. Mis. Bizim yeni evimiz daha güzel. Biz taşınıyoruz. Hop.
Dondurmacıya geldik. Hı? Songül nerede?
Abla, annem nerede? Arkadaşlar abone like atın ben de. Abla ben <laughs> Anne, bu sefer de ben kayboldum.
Ha, nereye gitti bu? Arkadaşlar yorumları yazın. Tuana ve Songül nerede? Lan biraz saçımı çalmış gerizekalı dondurmacı.
<laughs>
Bu şuna bak anne. Dondurmacı.
Aha beni vurdular. Aferin arkadaşlar beni vurabildiniz. Abla neredesin? Dur ben de bulayım. Aa! Tövbe estağfurullah dur ben gideyim. Aa! Seni ben. <laughs> Ben gideyim ya. Aa, dondurma. Aa, kayıyorum. Aa! Aa! Ha düşemiyorum. Neyse ben gidiyorum. Ablacığım Songül neredesin? Ay kızım Songül neredesin? Arkadaşlar yorumlara yazın Songül nerede? Tuana'yı buldunuz. Songül nerede? Ya bir çekil abla ya. Ah, oh. Abla dondurmayı alacağız. Abla dondurma alacağız. Ne? Dondurma dedin ne? He? Aa, arkadaşlar beni buldunuz. Tebrikler size. Woohoo! Neyse birlikte dondurma yiyelim.